Efendim hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Özlemişim hepinizi. Ben iki aydır divana iştirak edemedim yaz dolayısıyla. Bir de kaza geçirdim, düştüm filan. Ee, biraz bayağı e, hırpalandım.
Biraz sessiz olabilir miyiz lütfen?
Bir ay kadar bir tatanos iğnesi dahi oldum, affedersiniz. Bir şeyler geçirdim, düştüm, ölümden döndüm. Ama divanı özlemişim. Ee, Sayın Divan Başkanı Ekre, Efre, Eşref Hamamcıoğlu'na saygılarımı arz ediyorum. Ben onu seviyorum. Onları da okutmak, onların hocalığı yapmak nasibine eriştim. Efendim iki üç şey madde üzerinde sizi fazla sıkmadan konuşacağım. Ben e, yazılarda bazı gazetelerde, medyada Galatasaray T V'nin kapanacağını, bilmiyorum doğru mu, YouTube'dan bundan sonra hizmet vereceğini söyledi, duydum, okudum. Ben bunu yanlış buluyorum. Galatasaray gibi milyonlarca euro, dolar veren bir uluslararası artık e, ehemmiyeti olan ve tanınmışlığı olan bir kulübün T V televizyonunun kapanmasına gönlüm razı değil. Ben onun uydulara kadar çıkacağını beklerken YouTube'a inmesini hiçbir zaman istemiyorum. İnşallah olmaz. Bu mevzuda bir arkadaşımız, bilhassa Kaan kardeşim, kalkıp birkaç kelime söylerse, o benim aşkım Galatasaray T V. Ben çayımı yudumlarken onu seyrediyorum. Bunu bizden ayırmayın. Galatasaray T V'nin İstanbul dışında da seyredilmesini amaçlayalım. Bugün otuz mil-, otuz milyona yakın bir seyirci kütlesine sahip olan Galatasaray T V, Digiturk'le anlaşmazlık olabilir, filancı olabilir. Ben bunu dinlemiyorum. Ben Falcao'yu getiren, müthiş bir futbolcuları, meşhur futbolcuları getiren bir kulübün divan üyesi olarak söylüyorum. Lütfen bunun amacımız, bizim amacımız bu televizyon unsurunda uydulara yükselmek olsun. Biraz meblağ yükselebilir ama Galatasaray'da bunu yapabilecek kudretler var. Onun için lütfen bunun müzakere edilmesini, YouTube'dan kimse seyretmez onu. Muayyen yaşa gelmiş insanlar YouTube'a açacak da onun sitesine girecek de bilmem ne olacak da boğulur kalır içinde. Onun için bunu bütün seyirciler, taraftarlar böyle istiyorlar. Onu arz etmek istedim. İkinci faktör. Dünyanın en meşhur futbolcularını getirmekte ünlü olan Galatasaray son olarak Falcao'yu getirdi.
Falcao büyük bir flash oldu. Ama Falcao bir kurtarıcı yahut tek başına bir maç alacak adam değil. Futbol kolektif bir oyundur. Yanlardan, soldan, sağdan adama lokum gibi toplar gelirse, orta sahadan top çıkarsa Falcao da görevini yapar. Ama tek başına Falcao bir maçı alacak. Sakatlandığı zaman ne olacak? Yerinde adam var mı? Var. Ben buna bakarım. Can Demir Bey kardeşim güldü, eski futbolcu. Doğru söylüyor Turcan Hoca demiştir. Olay bu. Ben öyle kendi kendine maç kurtaracak adam var mı? Yoktur ya. Artı, yeni aldığımız Afrika kökenli Frankofon futbolcular. Çok sert adamlar ya. on beşinci dakikada iki, iki tane kırmızı kart alıyor. Takım on kişi, dokuz kişi. Niye titreyelim biz ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bunlara bir ceza meza veriliyor mu? Yani bilmiyorum. Ben bunu e, kınıyorum, istemiyorum böyle bir şey. Kaç tane maçı böyle verdik? Buna biraz dikkat edilsin. Üçüncü olarak Sayın Fatih Terim Hoca şöyledir, böyledir. Hakikaten büyük bir feragatla vazifelerini yapmıştır. Seven olur, sevmeyen olur ama biraz kasıtlı cezalar geliyor gibi geliyor Galatasaray'a. Daha üç tane maç oldu ya. Bir ihtarname çekin. Bir ufak bir şey yapın. Kulak çekin. Hayır. Ama onlar da bazı şeylere dikkat etsinler. Adam tahrik ediyor ya ceza alsın diye yan taraftan bağırıyor. Bağırır. Kulağını tıka. Ceza vermek için yer arıyorlar. Ceza versen ne olur, vermesen ne olur? Galatasaray'ı yıkmak için uğraşın, boşuna yıkarsınız. Galatasaray dimdik ayakta kalır. Yerindeki adamlar, yalnız şuna dikkat edelim. Biz bugün Galatasaray çok kuvvetli bir takım olabilir ama bütün takımlar kuvvetlendi. Defalarca söyledim. Anadolu takımları kemik gibi oldu hepsi. Aynı şartlarda çalışıyorlar. Hepsi bilinçli. E, görgüleri arttı. Bu mevzuda büyük bir aşama kaydettiler. Öyle çantada keklik maç alma yok artık. Bunu da bileceğiz. Falcao da çok çalışacak. Ona da doğru düz pas atsınlar. Şimdi bizde bir numara da vardır. Bazen tam pozisyona, gol pozisyonuna adam beklerken topu atmaz. Öbür tarafa atar. Atmayacaksın kardeşim.
Hocam bir toparlayabilir miyiz konuyu? Gündemi değiştirmiyorum.
Toparlıyorum efendim. Siz bana izin verdiniz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bakın toplantı, lütfen gündemi değiştirmeyelim.
Ajitasyon istemiyoruz lütfen. Kendi sayın başkanım bana izin verdi. Benim konuşmamı kesiyor. Olmadı bu iş.
E, hocam lütfen sayın hocam lütfen.
Yanlış. Kesiyorum, bitiriyorum. Sabredin lütfen efendim. Bir dakika, ajitasyon yok.
Şimdi altmış senemi bu Galatasaray Lisesi'ne vermiş bir adam olarak konuşmak istiyorum. Galatasaray'a müdür tayin edilir. Eskiden Milli Eğitim Bakanlığı kesin olarak buna sahipti. Şimdi Sayın Rektörümüz isim veriyor. Vahdettin Bey için söylemiyorum, o benim talebem. Böylece yaşımız ortaya çıkıyor. yetmiş yedi yılında ben onun konversasyon hocasıydım. Binaenaleyh onun buraya müdür tayin edebilir. Ama okulda bir aşama olması lazım. Ben divanlara gelirken belki duymuşsunuzdur. Bana hakaret ediliyor. Söylemeyecektim şimdiye kadar. Bunların kesilmesi lazım bu okulda. Sayın Başkanım lütfen iki dakikadan müsaade edin.
Hocam bakınız.
Turcan Bolayır'a yapılan hakaretler sizlere yapılmaktadır. Bir, ikincisi, bitiriyorum.
Turcan hocam.
Lütfen.
Liseyle ilgili kişisel problemlerinizi burada tartışmayın lütfen.
Bitiriyorum. Ferdi değil, ferdi değil, dayanışma ruhu diyorsunuz. Önce oradaki adam bana dayanışacak, ben onun hocasıyım. İki, müdür gelecek, rektörlük bu izni verecek. Fakat üniversiteyle ilgisi kesilmesi lazım. İki karpuz, üç karpuz bir koltukta yürümez lise müdürlüğü. Lise müdürlüğü üniversitedeki vazifesini bitirecek. on altı saat orada ders yapmayacak ki Vahdettin inşallah bunu yapmaz. O zaman mektebe yirmi dört saat sahip çıkacak. Başka bir şey söyleme, hepinizi hürmetle selamlıyorum.